Açık artırma LOL kombin challenge'da işte yeniden karşınızdayız.
Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Kalbin tamamını şöyle bir fırlatalım. Hadi hep birlikte en sevdiğiniz renkteki kalpler yorumlara.
En sevdiğiniz renkteki kalpler yorumlara. Hadi başlayalım. Önümüzde tam 24 tane LOL bebek var ve çarkı çevirerek LOL bebeğimize karar veriyoruz. Benim LOL bebeğim 22 numara. 24, 23, 22. DJ, DJ'yi çok severim. Sıra annemde. Anneminki 9 numara. Oh Allah'ım. Glitter gelecek diye çok korktum. Annem bebeği de Powerpuff Babe. DJ vs Powerpuff Babe açık artırma. LOL Kombin Challenge başlıyor.
Birer tane yedek seçelim.
Evet ya, aslında düşünce mantıklı geldi. Birer tane yedek seçiyoruz çünkü ben yine akıllı edip 2 tane 3 tane falan üstü alabilirim arkadaşlar. O yüzden bir tane daha bebek seçiyoruz ve çarkı çeviriyorum. İkinci bebeğim 2 numara. Wow! Çok severim bunu.
Wow!
Bunu severim, evet.
Wow!
Yani glitter olmasını isterdim ama olsun.
Süper!
Bu bebeği severim. Sıra annemde.
Çeviriyorum. Unutmak senden daha çok param var. Hem de 370 TL.
20 numara.
20.
24, 23, 22, 21, 20.
Wow! Keşke 19 olsaydı. 19'da
Glitter Prime'sa varmış. Evet, benim bebeklerim.
benim bebeklerim.
O zaman challenge başlasın. 1000'er liramız var.
Bir önceki etaptan da devrolmuş paralarımız var. Benim 370 TL.
Benim 160 TL.
Yani toplam 1370 TL'm var.
Benim de 1160 TL'm var. O zaman açık arttırma başlasın.
<gasps> O zaman bu ayakkabılarla başlayalım.
Bu muhteşem güzel simsiyah botları tamı tamına.
Sadece siyah mı?
Tamı tamına. Bu arada 16 tane parçamız var. O yüzden fiyatlarımız birazcık daha düşecek.
Ne? 16 çok fazla. Tamam.
Hazır mısınız?
Hem de simli.
Hazırız. Evet arkadaşlar, siyasetine bakmayın. Simli bir bot. Yani glitter bot. Ne yapıyorsun pardon da?
Dokunmak yasak, dokunmak yasak.
Tam dokunmak istemiş, özür dileriz. Bu nadide parçalara.
Ama benim sözümü yarıda kestiniz. Ben fiyatını söyleyecektim.
Fiyatını çok merak ediyoruz.
Evet, dinliyoruz.
Bu mükemmel ötesi siyah, simli, topuklu botu 20 lira sonra çıkartıyorum.
Çok ama çok ürün var.
Her parçadan 3 tane var. 3 ayakkabı, 3 biberon, 3 elbise.
Ay, 3 ayakkabı. Bu acaba bana yarar mı? Alıyorum.
25.
30.
Satıyorum. Satıyorum.
Sat artık.
40.
Satıyorum. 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 Sattım.
45.
Sattım.
Ama 5 liran var mı? Bana verebilecek?
Yok.
Ne?
Yok.
O zaman
O zaman üstünü alamazsın.
5'e borçlu. Borçlu.
Üstünü alamazsın.
alamazsın.
Ay, oldu canım.
Ben size geçen oyunda uyarmıştım sizi.
Hadi.
5 TL yok demiştim.
Ha, ben bahşiş mi vereceğim ben şimdi sana durduk yere?
Evet.
Evet.
Ne kadar almış oldum bakabilir miyim?
Hayır hayır hayır. 50.
Aa!
Hayır hayır, böyle bir şey yok.
Güle güle. Hadi ben verdim sana 50 liranı.
Hayır hayır.
Evet, al güle güle kullan ayakkabılarını.
Sırada ikinci parça var.
<gasps> Bu annemin ayakkabısının takımı. Yani bu demek oluyor ki kesinlikle bunu almalıyım. Annemin takımını bozmalıyım.
Siyah simli kapaklı kırmızı şeffaf biberonu tamı tamına 30 lira çıkartmaya çıkartıyorum. Çünkü nadide bir parça. Ayakkabıdan daha pahalı.
Aldım.
Satıyorum. Satıyorum. Sat.
40.
<laughs>
Satıyorum. Satıyorum. Sat.
50. <laughs>
<laughs>
Satıyorum.
Dur, hayır
Hemen sıfır düşüyor ya.
Satıyorum.
sat,
Hemen
Satıyorum.
vazgeçtim.
hayır.
Satıyorum.
Vazgeçtim, yok.
Sattım.
Sattı.
Neden biliyor musun? 45 diyeydim.
50
5 lira da önceden verdim diye 40 lira verebilirdim.
Paramı alabilir miyim?
Ben ne yapayım? Ben neden bu kadar geç çalışıyor benim aklım?
Sıra üçüncü parçada. <gasps> Bunu benim almam lazım. Bu sıra kadar hiç para harcamadım. Annem tam 100 lira harcadı. Onu zarara sokmaya devam ediyorum. Evet, dinliyoruz.
Bu sıfır kol, altın simli ve turkuaz simli, mükemmel ötesi sarı gala tişörtü 100 TL.
Buyur, meydan sizin.
Aldım. 100, 120,
110, 130,
200,
200.
Niye alıyorsun? Ne alakası var bunların?
Tamam, almıyorum.
200.
Sattım.
Ben sadece 100 TL harcadım.
Olabilir. Ben çok özel bir şey için 200 lira harcadım.
Gelsin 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 gelsin. Oh, çok paralarım var benim, harcarım.
Sıra dördüncü parçada. <gasps> Oh my.
God.
Gerçekten çok güzel.
Hadi dokunmak yasak, dokunmak yasak.
Anneciğim gerçekten senin bebeklerine çok yakışacak. Yani senin kombini tamamlayan bir parça tamamen.
Kaç olursa olsun alacağım bunu.
Bu mükemmel ötesi beyaz şapkanın fiyatı 200 TL.
Lütfen bana fiyatını söyle. Servetimi verebilirim. Giyene hayırlı uğurlu olsun.
Aa!
Allah başını güneşten korusun.
Talep görmedi mi?
Yok.
Görmedi mi? O zaman indiriyorum.
İndirim olursa ancak. Çünkü benim kafama uyuyor.
Ürünümüz talep görmediğinden fiyatını indiriyorum. Bu mükemmel beyaz şapkanın fiyatı artık 190 TL.
200'den. Tamam, alana uğurlu olsun.
<laughs>
%49.
Kaç?
Öyle bir para üstünü vermiyorsun ki.
149 mu?
Tamam, son indirişim bu. 100.
Yok öyle bir şey ya. Öyle bir dünya yok yani.
Allah Allah ya.
Böyle plastik.
80. Aa!
Gerçekten alan alsın, depe depe kullansın, başında paralansın. Buyur alsana yavrum, alsana.
<clears throat>
Çok şey almayı seversin böyle.
50.
Öyle bir şey yok yani.
Aldım.
Ne?
50'yi aldım arkadaşlar. Aldım yani. Satar mısın çabuk?
Sattım.
Sattı arkadaşlar. Sonuç olarak anneme kaptırmadık. Şimdi efsane iki tane daha gelecek. Onları da alacağım, göreceksiniz.
Sırada 5. ürünümüz var.
<gasps> Onu benim almam lazım.
Bunu kesinlikle benim almam lazım.
İkinci kombinim için bu efsane bir parça olacak. Ama biliyorsunuz ki bu aslında annemin kombini.
Bu sefer don mu, şort mu?
Don anneciğim. Evet.
Bu mükemmel ötesi. Beyaz, turkuaz ve siyah simli. Kısa şortu.
Bekle, güzel olur altının üstüne.
Tamı tamına.
İkinci kombinim için.
10 lira çıkartmaya sunuyorum.
Bir aldım.
Kaç, ben de aldım.
Satmadım. Arttırın fiyatı canım. Allah Allah, benim para kazanmam gerekiyor.
10.
Dur, kaç bile duymadım ki.
10. <laughs>
<laughs>
Bin deseydi bile annem alıyor. 10.
Yeter ki bu salmasın. 10 mu?
Evet.
15.
20.
25.
Beşli sayılar yok.
Niye demin verdin ama.
30. 30.
Yok.
30.
40.
50.
50, 60.
70.
80.
90.
100, 100.
110.
120. Çünkü hiçbir şeyim yok. Çıplak kalmak istemiyorum.
130.
150 tamam. Son bitti. Sat sat gari sat sat. O kadar para vermez bu. O kadar parası yok bunun da. Al.
Satıyorum.
Dım.
Satıyorum.
Al.
Sattım.
Wow.
Arkadaşlar çok rahatladım. Bir an bende kalacak diyordum. Patladı 150 ya. 10 lira 150 lira.
Ben de seviniyorum. Aldım diye seviniyorum. Meğer kazık olmuşum.
10 liralık şey 150 lira.
Şimdi sırada 6. parçamız var.
O benim olacak. O benim kombinimin
Hayır benim olacak. O bana lazım.
tamamlayıcı parçası.
Bir kere ben bir ilk kombinimi baştan ayağa giydireyim bebeğime. Ondan sonra keyfe keder olacak.
Evet, evet. Fiyat, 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 fiyat.
Şu anda ne bulursam almam lazım.
Fiyat, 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 fiyat.
Fiyat 10.
20, 20, 20,
Aldım, aldım. Onu aldım ben.
Satmadım.
Da 30.
40,
50.
60.
Seriyorsun. 60.
Sattım.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Pek lazım bize. Nerem örtecek acaba?
Anne, bakar mısın?
Hayır, gözüm örtülmesi gereken bir yer değil şu anda.
Arkadaşlar.
Üstüm açıkken gözlük neyime benim?
Şimdi sırada 7. ürün var. <gasps> O benim olacak. Olmalı, olduracağız.
Çünkü şapkana uyumlu. Ama benim de pabuçlarıma uyumlu.
Evet, ikinci kombinim için. İkinci kombinim için bu bana lazım. Evet, fiyat.
Tamam.
Siyah glitter kapaklı beyaz biberonumuzun fiyatı tamı tamına 50 lira.
Evet.
60, 80, 100.
70, 90.
Satıyorum.
Saat.
Sattım.
O kadar çok param var ki al.
100 diyor, 100 lira.
Oh canıma değsin. Şimdi 8. parçayı görelim. <gasps>
O benim çünkü ikinci kombinim yok arkadaşlar.
Neden dokundun şimdi? Dokunun için sana kalacak şimdi.
İkinci kombinim için bunu almam lazım.
Hayır. Uğrunu kaçırma. Dur dur bunu yıkamam lazım.
Şimdi arkadaşlar ya bırakır mısın? İkinci kombin için bunun altında yapmam gereken efsane bir kombin var. Bunu ne olursa olsun alacağım.
Siyah kürk detaylı. Kırmızı üstüne yine siyah leopar desenli mükemmel ötesi.
Okula giden çantalı da değil.
Allah Allah konuşmaz mısınız lütfen? Burada etrafta yapıyoruz Allah Allah ya. 200 liraya satacağız.
Ve bir dakika dur. <laughs> Bu açık arttırma.
Tamam.
Az daha yapman lazım ki orantılı bir şekilde arttırabilirim.
Tamam. Arttırdım işte 200'den.
200 200 nasıl arttırıyordum ya?
Sizi fakir yapma. Ben para kazanıyorum.
Ah!
Tamam. İtirazınıza kulak verdim. Ve ürünü tamı tamına 80 liraya düşürüyorum.
Oh.
Oy.
90.
100.
90 mi?
100. Bak şimdi hakkını mı 100.
100. Okey.
110.
Ben 200'e bile ulaşamadık yalnız daha.
Evet.
Uzatıyorum.
Zararlı çıkacak. Tamam 150.
Uzatıyorum. Oh mis. Uzatıyorum.
160.
Oh oh. Arttı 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 arttı.
170.
180.
190.
Arttı da arttı da arttı.
200. 200.
200.
200. 220.
250.
300.
Ya saçmalama! Senin kombinlerin uymuyor bir kere.
Nasıl uyumuyor? Bu bunundu.
Pekin peki pektir pek.
Evet, onun. Sattım.
Nasıl ya? Nasıl ya?
300 verdim, 300. Ama ben bir önceki challenge'da o çirkin elbiseye 600 lira vermiş birisiyim.
Çirkin mi? O benim en nadide parçalarımdandı.
Ay kalbim bir şey.
Tamam, şöyle yapalım. Benim hala bir alta virüse ihtiyacım var.
Kalbime bir şeyler oluyor.
Bir bile yok daha, şapkayla gözlük takan. Şimdi sırada 9. parçamız var. <gasps> Hem de simli, hem de hologram, hem de turkuaz renkli. Hem de Buse'ninkiyle aynı model. Onunkinden daha havalı.
Bu mükemmel ötesi.
Hey.
Buse'nin şapkasıyla aynı olan ama pırıltılı mavi turkuaz renginde olan mükemmel şapkayı tamı tamına.
Hey. Bir dakika ya, burada adamla uğraşıyoruz. Sen de para kazanmanın derdindesin. Koyuncağın derdinde.
Evet, tabii ki de para kazanmanın derdindeyim. Neyin derdinde olacağım başka?
Kasapta et derdinde. Hiç öyle bir şey yok. Adama bir şey oldu baksana ya.
Adam mı? Sensin adam.
Katılımcı olarak <laughs>
3 hours later.
Tamı tamına 10 liradan açık artırmayı çıkartıyorum.
alıyorum.
Satıyorum. Sattım. Ya 10 lira ya!
Teşekkür ederim. Sattım dedi bile.
Burada ne kadar satmıştık?
Ay 200.
Aa işte ben kabul etmiyorum. Ürün sergiminde fiyatını arttırıyorum.
Hayır.
20.
Gördün, sattım bile.
Evet, sırada 10. ürünümüz var. <gasps> Bunu almam lazım. Bu benim olmalı. Kombinimin tamamlayıcı parçası bu çünkü bu benim direkt. Ben bunu aldım. Ne kadar? Aldım. Aldım, direkt alıyorum.
Bu mükemmel ötesi altın renkli, altın ve turkuaz simli renkli, mükemmel şortumuzun etekli fırfırlı şortun fiyatı tamına 50.
500'den aşağı olmaz bu. En az.
60 200
100. 300.
350 450
400. 500.
Artısını satıyorum.
<clears throat>
Satıyorum.
550.
Al senin olsun.
Al.
Sattım.
Al bakalım. Daha da param var.
Bir yüzünde var bu arada, fark ettiysen.
Evet, daha param var arkadaşlar. Daha çok param var. Durun.
Arkadaşlar burada biz zengin olduk ha.
Oh arkadaşlar, sonunda ilk kombinimi tamamladım. Sen... Aa, daha annem kombin tamamlamamış. Oo, adoslar, adoslar, duyun görün adoslar. Annem daha kombin tamamlamamış. <laughs>
Pabuçların yok. Şimdi 11. parçayı görelim.
Bu da benim olmalı. Çünkü bu benim kombinimin ayakkabısı arkadaşlar. Evet, hadi bakalım.
Bu mükemmel ötesi, beyaz hologram üstü, glitter, altın renkli ayakkabıyı. Tamı tamına 20. 20'den çıkartıyorum, ben çıkartıyorum.
30
50, 50, 50, 50, 50. 30'ları falan geçecek 50.
70
200, 200. Bu pabuçların hakkı 200.
220 260.
250. 300.
Bitti, para kalmadı.
<laughs> Buyurun efendim.
Satıyorum, sattım. Ya nasıl bana para mı aşırdın sen bir yerden?
Hayır.
Sırada 12. parça var.
<gasps> Efsane parça. Benim bu parçaya ihtiyacım var.
Bu mükemmel ötesi. Kırmızı fırfırlı. Siyah glitter şortu.
Tamam.
Tamı tamına 20 liradan açık arttırmaya
30.
50, 50, 50, 50, 50 böyle bir şort.
çıkartıyorum.
50'den aşağı olmaz yani.
100.
150.
200.
250.
Bir para, öndeki paraya bakar mısın önce be?
Al hadi.
260.
Al hadi. 270.
Ya ne yapıyorsun ya? Satıyorum, sattım.
Sayar mısın?
Kaç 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 sayayım? 200 kaçtı?
70.
Tam doğru.
<laughs> Yo, yo, yo.
Biraz daha bekleyip o parçayı bana verseydi şimdi kombinin tamamlayıcı parçası geliyordu. Onu ben alacağım çünkü paran kalmadı.
Her seferinde aynı şeyi söylüyorsun.
<clears throat> Sıra 13. parçada. <gasps> Artık annem ayakkabıya doy artık lütfen ya.
Kesinlikle bu senin olmalı. Hayır. Sen geçen Barbie'de ne yapmıştın? Ayakkabın olmasına rağmen yedek ayakkabı almıştın. Alacağım bunu ve seni ayakkabısız bırakacağım.
Evet.
Cıbıl.
Beyaz kovboy botunu topuklu hem de beyaz simli parıltılı. Bu mükemmel ayakkabıyı
500'den aşağı olmaz bu ayakkabı. En özel ayakkabı çünkü.
20 liradan açık arttırmaya sunuyorum.
20.
50.
Satıyorum, sattım.
Allah şükürler olsun yarabbim yarabbim.
Keşke 60 diyeydim, keşke 70, keşke 100 diye, keşke 200 diye. Zaten alacaktı ya. Ya benim bu kafam niye geç çalışıyor ya?
Arkadaşlar sonunda bir kombinimi tamamladım. Biraz değişik oldu ama anneminkinden daha uyumsuz değil yani. Gayet güzel oldu kombinim. Evet, devam. Sıra 14. parçada. İşte bu. İşte bu benim biberonum arkadaşlar. Benim kombinimin biberonu bu.
Ayakkabıyı alamadım, biberonu mu alsam acaba? Onu biberonsuz mu bıraksam acaba?
Hadi bakalım.
Fiyatı 10 lira.
20.
30.
50.
Senin olsun.
Sattım.
Oh, 50 lira. Hala anneme daha fazla param var arkadaşlar. Kombinimi baştan aşağı tamamladım. Şimdi alacaklarımı almasam da olur. Annem alsın, fazla fazla giysin.
2 bebek giydiriyorum.
Ben bir bebek giydiriyorum. Baştan aşağı efsane giydiriyorum. Sıra 15. parçada.
<gasps>
Evet, işte bu. Hayallerimin parçası. Neden biliyor musunuz arkadaşlar?
Hani bir şey yapmayacaktın?
Neden biliyor musunuz? Çünkü bu parçaya annemin ihtiyacı var. Annem bunu alarak kombini Bu parçayı annem alarak kombini tamamlayacak aslında.
Hiç de yok. Benim üstüm bir kere dolu. Dolu benim üstüm.
Ben tamamlatmayacağım.
Dolu benim üstüm.
Evet, dinliyoruz.
Dolu.
Fiyatı 50 lira.
Alıyorum.
Ben alıyorum. Sattım demedi. 60 lira. Seni uyanık seni.
70.
80.
90.
100.
100 liram var mı?
Var yok, ben borçlanırım. Kredi çekeceğim.
Borç öyle bir şey yok. Borç öyle bir şey yok ya.
Kredi çekeceğim. Kredi çekeceğim.
Paranı sayarak harcamak zorundayım.
Tamam. 120.
130.
140.
150.
160.
Param bitti. Bak bakalım.
Borçlanmak yok, yok.
Borçlanacağım.
Borçlanmak yok diyoruz ya. Kimden borçlanıyorsun ya?
Ama neden beni zorluyorsunuz ki?
Paranı sayar mısın? Nerede sayar mısın?
Borçlanmak olabilir. Bir dahakine 1000 değil 900 900'den başlar mesela.
Evet, evet, evet.
Onu artırır fiyatları artırır 200 500 deyin 600 deyin yani.
Bak bu bize anne bak.
Nasıl bir bankacı böyle ya?
Anne kredi çekmek çok kötü bir şeydir anne.
80, evet 80.
Bak 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140 liram varmış hatta anneciğim.
O da kendi çıkarını düşüyor şimdi. 150.
Borçlanıyorsa tamam canım. Borçlansın. Bir önceki ben daha ekstra başlayacağım.
Satıyorum, sattım.
Al.
Güzel oldu.
Ver.
Al.
Bankana yaza kodum 10 lira borcun var yavrum.
Eksi 30'um şu anda değil mi?
Evet.
<gasps> Demeyeceğim çünkü böyle bir parça ihtiyacım yok ama fiyatı arttıracağım. Annem alabilsin diye, alsın diye. Evet.
Param mı var?
Borçlanacaktın yani.
Böyle bir şey için borçlanma değer mi?
Evet.
Senin parçana yalnız bakar mısın mükemmelliyete?
Borcunu tasarruflu kullanmak lazım. Evet benim ama yapacak bir şey yok yani.
Evet, dinliyoruz.
10 liradan açık arttırmaya çıkartıyorum.
Alıyorum.
Satıyorum. Sattım.
Evet, 10 liraya aldım. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bu bebeğim.
Ucuz lastik bile bulsan alacaksın demek şimdi sen.
Çünkü bu ne biliyor musun anneciğim? Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın bunun ne oldu, ne bebeği olduğuna bakın güzelce.
E bebeğime, e uyku.
Baktın mı? Bu ne bebeği?
Uyku.
Değil.
Hemşire miydi?
Değil.
Bilim.
Swim Club'tan.
Aa.
Yani bunu soğuk suya soktuğumuz zaman efsane güzel bir mayo ortaya çıkıyor.
Yüzücü.
Şapkasını da giydirince çok güzel bir havuz kombini olmuş oluyor.
Masal anlatıyor. Bebek çıplak ya şimdi, kral çıplak. Bunu söyleyebilen sadece ben miyim arkadaşlar?
Yo, sok.
Lütfen hepiniz söyler misiniz?
Arkadaşlar bunu renk değiştirdiğini hepimiz biliyoruz.
Bize ne? Değiştirmiş haliyle göstereceksin o zaman, karşımıza öyle getireceksin.
Tamam, getiririz su.
Hadi bebeklerimiz giyinip gelsin.
İşte bebeklerimiz. Benim şu kombinim efsane oldu arkadaşlar. Annem ilk kombinde şöyle attı geçti gitti. Çünkü gerçekten çok tarz oldu.
Hiç de değil. Benim kombinlerim baştan aşağı eksiksiz hem de. Yani şu halleriyle her yere gidebilirler. Ne ayakları çıplak, ne ayakları çıplak, ne de aç kalacak.
Eksik. Eksik. Para Baby şapkası bende. Bir kere ayrıca da şöyle bir şey var. Bak.
Lafımı bölüyorsun ama Buse.
Özür <laughs> dilerim.
Ne de aç kalabilirler.
Bak. Şapkaları değişsek çok güzel oluyor arkadaşlar.
Ayakkabılar değişecek bu arada.
Evet, ayakkabıların değişmesi gerekiyor ama hiç ihtiyacımız yok senin beyaz şapkana.
Çok ayakkabıları.
Alabilir miyim lütfen turkuaz renk şapkamı?
Al.
Uyumsuzluk modası akımına uyuyoruz bebeğim.
Pek. Pek.
Evet, arkadaşlarımıza artık izledikleri için teşekkür edelim mi?
Edelim. Ay, etmeden bir şey söylemem lazım. Arkadaşlar siz unutmuyorsunuz. Ceylin'e not kağıdına yazıyor zaten. Annem bir sonraki yani oyuncak bebeklerle olan açık artırmalı challenge'a 10 lira eksik giriyor.
10 TL.
Yani 990 lirayla giriyor. Ben ne kadarla giriyorum? 160, 180, 190 yani 1190'la giriyorum. Yahoo!
Bir duyurum daha var. Dobişkoyuncak.com'dan istediğiniz bütün oyuncakları görebilirsiniz arkadaşlarım.
Ve ailenizin izniyle satın alabilirsiniz.
Aynen Buse gibi. Buse benden habersiz asla alışveriş sitelerini gezmeye bile girmez.
Bir sonraki videoya kadar sağlıklı, mutluluk, eğlenceli kalın, oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.